Arkadaşlar selam. Babamla birlikte Paris'e geldim. Selam.
Selam. Oteldeyiz. Otelin buzdolabı yok yalnız. Ben size söyleyeyim, dışarıdan yiyip içecek herkes.
Oda turu yapardım ama bu kadar oda.
Allah için banyosu güzel ama Ceylin. Banyoyu göster. Beklediğimden iyi.
Böyle bir banyo. Ya en azından temiz. Benim tek beklentim temiz olmasıydı gerçekten. Onun dışında yataklar falan temiz gözüküyor. Hazırlandım. Böyle bir kombin yaptım.
Çok güzel oldun.
Teşekkür ederim baba.
Harika görünüyorsun. Ben de yapacağım kombin ama yarın yapayım diyorum.
<laughs> Yarın yap.
Bugünkü kombinim yol kombini olsun.
Şimdi bugün ilk gün. Biraz dışarı çıkar şehri gezeriz. Yarın da Blackpink konserine gidiyoruz. Babam Blackpink'le pek bir bilgisi olduğunu sanmıyorum.
Sadece apati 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 sizden duyuyorum. Başka da hiçbir şey bilmiyorum. O şarkının da bu gruba ait olduğunu daha yeni öğrendim.
<laughs> O apıtı apıtı içlerindeki sarışın olan kızın solo kariyerindeki bir parçası. Grup parçası değil tam olarak.
Öyle.
Yeni şarkılar eklemek istediklerinden dolayı bu konserin içerisine çok solo şarkılarından koymuşlar. Büyük ihtimalle bayağı bir kızların kendi şarkılarından da parçalar dinleyeceğiz yarın. Şu an babamın metro kartı almasını bekliyorum. Ben hallettim de o içeride kaldı. Sonunda metro kartı aldın.
Aha.
Binelim herhalde. Binelim mi?
Evet evet hadi.
Neredeyse bekleyişin sonuna geldim. Baba,
Evet, ben gezdim, bütün Şanzelize'yi dolaştım. Eyfel'e kadar gittim. Hala kızım burada bekliyordu ama son ipi göğüslüyor şu anda.
nasıl göstereceğim onu?
Maratondaki başarısını <laughs> ispatladı bana, bekledi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Burası zaten büyülü bir yer. Yani burada olmak bile, beklesem bile yetiyor. Yani bu hava başka bir hava. Enerjisi çok yüksek.
Çok ferahtı var ya, bir saat bekledim, 15 dakika gibi geldi.
Ferah, evet. Öyle hissettiriyor. Havası bir kere çok güzel. Bir de yani ortam muhteşem. Yani ben diyecek bir kelime bulamıyorum. Hayran kaldım.
Giriyoruz.
Temps, courir, partir, venir, mourir, courir, partir, venir.
Et mourir. Écoute chérie, j'ai pas le temps. Écoute chérie, je t'ai dit non.
Bu elbiseler çok güzelmiş. Bayıldım özellikle şu kırmızıya var ya. Ne ötüyor ya? Ben mi ötüyordum? Evet baba. Ne düşünüyorsun Dior Müzesi hakkında?
Yani çok çalışmışlar. İnanılmaz. Her şeyin en iyisini yapmaya çalışmışlar. Amaç para kazanmak olmamış. Hep kalite ön planda. Yani ben çok beğendim.
Sunum konusunda çok iyilerdi yani.
Sunum muhteşem zaten. Olay o. Ne tarafa?
Şu tarafı. Şu anda Marinette'in pastanesine gidiyoruz. Benim için Paris her zaman çok özeldi. Çünkü Mucizevi Uğur Böceği küçükken en sevdiğim çizgi filmlerden bir tanesiydi, animasyonlardan bir tanesiydi. O yüzden hep Paris'e gitmek istedim. Hatta bir dönem Fransızca bile öğrenmeye çalışıyordum. O kadar seviyordum. Şimdi sonunda Marinette'in pastanesine gideceğim ve orada video çekeceğim.
Siz turist misiniz?
Biz turistiz. Ankara'dan geldik.
Ankara'dan geldik ha. Türkiye'den bugün geldik.
Bir gün geldiniz.
He, bugün saat 10'da 11'de otele girdik.
Kaç gün burada olacak?
Yarın bir de öbürsü gün gidiyoruz işte. Öbürsü gün.
Geldik. İnanamıyorum. Burası. Burası bu kadar turistik popüler olmasının sebebi Mucizevi Uğur Böceği çizgi filminde ana karakterin yaşadığı yer şu odası. Şurada teras var ya, o kızın odasıydı.
O yüzden bunu altta şey yaptılar.
Evet. Yo, hayır, altta da çizgi filmde de altta restoran var.
Bilmem ne.
Direkt burasının kopyası çizgi filmde. Kız pastane, babası pastaneci kızın.
Ama bura restoran. Ha?
Kızın üst katı da evi işte, odası.
Ev işte. Ha, gerçek hayat değil değil mi bu? Normal film.
Değil canım, çizgi film.
On oublie tout.
Eyfel Kulesi'ne geldik. Bakın, Eyfel Kulesi'nin tam olarak altındayız.
Akıllıca bir mimari. Ya, demir deyip geçiyorduk ama bayağı uğraşmışlar ya. Hakikaten ününü hak etmiş.
Kim demişti Paris'e gitmek istemiyorum diye?
Evet, yok çok yanılmış. Gerçekten yani milletin bir bildiği varmış ya.
Henüz bir gün bile olmadı ve her yerimin ağrıdığını hissediyorum.
The next day.
Arkadaşlar şu an babam bir tık kızgın bana. Tanesi 20 Euro'dan 40 Euro'ya dönme dolap bileti aldım. Bineceğiz şimdi. Umarım manzarası değer.
Hepsi kuvvetine ulaşıyor.
Gördüğünüz gibi şu anda sıra bekliyorum. Makaron alacağım. Makaron da seven bir insan değilim. O yüzden babamla denemek için sadece bir tane alacağım. Hi, can I take just one macaron? Okay then. What's the best one? <laughs>
Ispahan.
Uh-huh.
It's lychee, raspberry, and petal of roses.
Okay.
Or caramel.
We'll take this one. It's okay. Oh, thank you. Makaronu aldım. Babam da yedi. Ben de deniyorum şu anda.
Yani evet muhteşem yapmışlar ama tanesi 3 dolar ne demek biliyor musunuz?
Tanesi 3 dolar.
Yani bu çok büyük bir para. Bir tanesi için.
Çok güzel ama tadı.
Evet çok güzel <laughs> gerçekten öyle. Bir tanesi yani sadece 3 dolar.
O kadar iyi ki. Yani içi falan o kadar böyle fresh ki çok, çok güzel. Yani bu kadar.
Gerçekten güzelmiş.
Bir daha ye.
Evet ya. Bu nasıl yapılmış bilmiyorum ama bizdeki makaro falan değil yani. Bu.
Arkadaşlar tuvalete rujumu düşürdüm. Rujumu feda mı etmeliyim? Tuvaletten ruj nasıl alabilirim? Tamam, alıyorum.
Migros poşetini eline geçir dedim. Şimdi Migros poşetiyle aldı. Eline geçirdi. Şimdi oraya attı. Suyu açalım. Migros poşetiyle yıka onu şimdi. Migros poşetini de yıka.
Dışarı gittiğimde bütün kızlar pembe ve siyah giyinmişti. Ben de temaya uyumlu giyindim. Bence çok tatlı oldu. Bir de şunları buldum Trendyol'dan. Sen Blackpink konserine gitme şansın olduğu için ne hissediyorsun baba?
Ya şimdi ben bu grubu hiç dinlemedim. Bir tek o meşhur şarkısını biliyorum. Hepiniz biliyorsunuz onu. Rockçı olduğum için de bana çok uzak. Ama sen bana bunu kazandırıyorsun.
Evet. Babam galiba çok sevmedi Blackpink'i. Olsun. Yerimiz bayağı uzak gibi duruyor çektiğimde. Ama bayağı yakınız aslında sahneye. Biz sahnenin tam yanında kalıyoruz. Sandalyeli yerlerimiz var. Bakın şu şekilde.
Ortamın enerjisi, atmosfer hepsi çok güzeldi. Herkes çok heyecanlıydı bir kere. Kızların performansı aşırı iyiydi. Hiç yorulmadılar, hiç playback yapmadılar. Bütün şarkılarını güzel sesleriyle söylediler. Saatlerce hem şarkı söylediler hem de dans ettiler. Rose'un solo performansında sıra APT'ye geldiğinde gerçek dışı bir ortam vardı. Herkes bir olmuş bir şekilde şarkıyı söylüyordu ve çok mutluydu. Hayatımda böyle bir şey görmedim ben.
Evet arkadaşlar, şu anda konserden çıkmış durumdayız. Otelimiz buradan 10 dakika mesafede.
Na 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 na.
İlginç bulduğum şeylerden bir tanesi insanlar yemek alanına toplanmış böyle dans ediyorlardı.
Teşekkürler. Rica ederim.
Görüşürüz. Çok güzel.
Görüşürüz.
Her yerde tanınıyorsun. Paris konseri güzel. Yani oldukça etkileyiciydi.
En sevdiğin an ne?
<laughs> En sevdiğim an bunlar bir doğallaştılar, normalleştiler. Böyle bir işte apati vardı, güzeldi.
Hı hı.
Ondan sonra onun dışında da böyle yumuşak iki tane böyle gitar çaldı falan ilk defa. Hani bir performans sergilediler. Bir Lisa mı sergiledi o performansı?
Rose mu?
Rose mu sergiledi?
Sarışın olan.
Heh, Rose'du o zaman. Ya ben oralarda etkilendim. Yorulmuyorlar. Aralıksız şarkı söylediler.
Dans ettiler.
Dans ettiler.
Herkes mesela dans edemez.
Evet, şarkı söylerken ve gram terlemediler. Hani ben ona baktım ekrandan, büyük ekrandan gördüm.
Saçları bile bozulmuyor.
Hiçbir şeyleri bozulmuyor. Çünkü o kadar şeyler ki hayır, öyle doğmuşlar.
Stabil.
Yani yetenekle doğdukları için ekstra performans sergileyip kendini yormuyor. Yani çünkü yorarak yapılacak iş değil onların yaptığı iş. Arkadaşlar seçme. Yani işte en iyi, evet, mükemmel insanları, yani terlemeyen robot gibi hani hiçbir şey olmuyor, bozulmuyor.
Mükemmel insan falan gibi bir şeyler.
Ondan sonra performans ne kadar ağır olursa da olsun onun çıkamayacağı bir nokta değil. Bunu görüyorsun. Onun sahnedeki rahatlığı sana yansıyor. Tamam sahnede de eğleniyor dolayısıyla. Hani bu rahatlığından kaynaklı olarak eğlenebiliyor. Bir şeyi kalmamış. Çünkü küçük yaşta başlamış. Buna çok yetenekli, çok kolay yapabiliyor. Dolayısıyla bunları aşmışlar. Zaten sorunun bunlar değil. Buna yatırım yapanlar da bunu gayet iyi biliyor. Yani müzik başka bir şey, şov başka bir şey.
Peki en sevdiğin kız kim oldu?
Yani bana göre hepsi çok güzel, farklılar. En sevdiğim diye bir şey olmadı. Çünkü sesler birbirine çok yakın. Yani söyleyiş tarzları aşağı yukarı aynı. Yani benim ayırt edebilmem için farklı bir ton, farklı bir yapı, farklı bir karakter olması gerekiyor. Yani bu dört kız neredeyse birbirinin kopyası, muhteşem yaratıklar. Hani ben böyle şey gibi oldum. Yani dört tane üretilmiş, laboratuvarda üretilmiş, özel bu iş için yapılmış insan var. Onlar sahnede muhteşem dans ediyor, eğleniyor, eğlendiriyor. Sesleri de yaptıkları müziğe göre iyi. Ama güzel demiyorum, iyi diyorum. Hani oktav aralıkları bir kere çok dar. Mesela bir Freddie Mercury'yi dinle, müzik dinlersin. 7 oktava çıkıyor.
Dördü birden güzel onların.
O açıdan bence Rose'un son albümünü çok beğendim. Ve tam böyle 2010'lar popu falan gibi hissettiriyordu.
Hmm. Hmm.
Yani Rose'u her zaman o dört kızın arasından daha farklı bir yerde konumlandırdım ben. Çünkü dediğim gibi kendi albümlerini çıkarmaya başladığı zaman kendi ruhunu ortaya koyabildiğini hissediyorum.
Hı. Ruh önemli.
Kız çok da güzel gitar çalıyor.
İşte bahsettiğim bu.
Böyle daha...
Bak, gitar çalıyor dedin. Kendi ağzınla söylüyorsun. Melodi yapıyor yani. Müziğini kendi yapacak. Yani müziği ısmarlaması çok zordur.
Few moments later.
Michael Jackson da 10 yaşında Michael kardeşleri olarak en küçükleri olarak sahnede olan bir çocuk. Bunlar da öyle. Hani sonuç itibariyle o çocuk yaşta başladığında bir şeye ya ustalık da öyledir. Yani 10 yaşında çırak verirler seni. Sen 20'ne geldiğinde usta olursun. Performansını çok rahat yerine getirirsin. Şimdi 30 yaşındaki adama üniversite bitirmiş iş öğretiyorsun. Çok zor. Çok zor.
Evet, ben 30 yaşıma geldiğimde Lisa olmak istiyorum.
Tabii. Yani çünkü o çocuk yaşında başladı. Kolay görünüyor aşağıdan izleyince.
Ben de çocuk yaşımda başladım sayılır, değil mi?
Hı hı. O yüzden öyle oluyor işte. Sonradan olmaz. Bunun şeyi kuralı şu, 10.000 saat derler ya. O saatleri o işle geçirmek. Ve bunu zamanında yapabilmek.
10.000 saat cosplay yaptım arkadaş.
<laughs> Evet yani.
Ah, çok yoruldum.
Hı hı.
Paris'in ikinci günü de bu şekilde tamamlanmış oldu. Yarın gideceğiz. Ama 8'de uçağımız, o yüzden bol bol vaktimiz olacak. Ben şimdi uyumazsam gebereceğim. O yüzden kapatıyorum. Bye bye.
Oluyor.
Otele bavullarımızı bıraktık bugün. Çıkacağız. Birazcık alışveriş merkezlerine falan gideceğiz. Ay, otelde böyle şey yapıyorlar. Korelisin, Koreli misin falan diye bana soruyorlar. Yani Türk olduğumuzu da biliyorlar. Diyorlar Korelilere çok benziyorsun. Ben diyorum ki hayır, %100 Türk'üm diyorum. Ama diyor çekik gözlüsün. Bence giyimimden ve saç stilimden dolayı şu aralar hep Koreli'ye benzetiyorlar. Çünkü saçım sarıyken de hep Rus musun diye soruyorlardı.
Evet, evet. Ama şimdi bugün Koreli'ye benziyorsun.
Yani
Değişiyor yani. Gününe göre farklı bir ülke oluyor.
<laughs> ben de dedim ki %100 Türk'üm. Yani bilmiyorum, DNA testi yaptırmadım ama onu da yaptıracağım bir gün.
Yani
Çok merak ediyorum.
çok da karışmamış aslında ama belli bir yere göçler vardı. Bir yerden bir yere. O döneme ait bir karışıklık. Sonra zaten Türkiye'de. Dolayısıyla Türküz tabii ki.
Ama geçmişe gittiğinde herkes bir yerlerden gelmişti.
Keşke Avrupa vatandaşlığım olsa. Gezerdim sürekli. Ya, tamam, yeşil pasaportum var ama 25 yaşımda bitiyor.
Yeşil pasaportum var işte. Ha. Yeter daha 25 yaş <laughs> daha çok var.
Daha çok var değil mi?
Gezersin yani, merak etme.
<laughs> Gezerim. 25 olana kadar bütün bütün dünyayı gezeceğim.
Gezersin.
Öyle karar verdim ben. Bence yeşil pasaport dünyanın en iyi şeyi. Ya o kadar kıymetli ki.
Seni gör.
Eskiden kadınların evlenene kadar yeşil pasaport süreleri devam ediyormuş. Erkeklerinkini alıyorlarmış. Ama kadınlar evlenmediği sürece yeşil pasaport haklarını sürdürebiliyorlarmış. Şu an öyle bir şey devam etse baba, hiç evlenmem biliyor musun?
Aha.
Hiç.
<laughs> Ay sattın. <laughs> Yeşil pasaport için sattın çocuğu.
Son günümüzde opera binasına gittik. Olağanüstü bir yerdi. Her yer doluydu. Ben böyle bir şey görmedim. Resmen mest olduk. Ayrıca çok iyi fotoğraflarım çıktı. Şaka mı? Hepsini Instagram'a yükleyeceğim. Sonra alışveriş merkezine gittik ve yine sanat müzelerini gezdik.
Şu anda uçaktayız. Geri uçacağız. Çok ama çok yoğun ve yorucu bir iki gündü.
Her şey çok güzeldi.
Paris vlogum bu kadardı. Şimdi eve uçacağım ve en az 2 gün falan yatağımdan çıkmayacağım. Bye bye.